E, binin isterseniz.
Nereye gideceğiz?
E, bir markete uğrayacağız. Ben bir kaç atıştırmalık
Olur,
Nereden geldi?
alacağım.
bana da lazım, bana da.
Binin siz halledin burada.
Beyler bir kenevire gitmemiz yok mu?
Neye?
Kenevire gitmemiz yok mu?
Bilmem ki.
Tamam. Şimdi ben ee, neredeydi? Kameramı kapatıyorum ve R P'ye geçiyoruz artık.
Niye durduk? Niye durduk?
E, marketi işaretlemeyi unuttum da.
Heh, tamam, ee, geldim.
Hoş geldin Emir'cim.
Ama bak benim dedi, benim ucuz dediğim marketi göz, göz konuşamadım. Benim ucuz dediğim markete gitmiyoruz. Sal bir gideyim.
İşaretleyin gidelim G P S'ten.
Sal. Ee, işaretlemeyi kaldırman gerekiyor. Bak bak G P S'e.
Tamamdır. Tamamdır Emir Bey, oraya gidelim.
Bir de ben de nedense iki tane telsiz ve yirmi dört tane bira var. Bunları benim bir motele bırakmam lazım ya.
Onu götürürüz, hallederiz, bir yemek şey yapalım. Marketten atıştırmalık alalım.
Aleykümselam. Biri şu marketi bulsun ne ya? Dur ben chat açmayı unuttum telefondan. Altta basmam gerekiyor. Hemen açalım abi chat'i. Bir de umarım drop yoktur. Drop var gözüktü bir ara ama bir daha drop yazısı çıkarsa bir restart atmak zorunda kalacağım yayını. Tamam, chat'i açtım.
Emir Bey inebilirsiniz.
İndim. İndim ya. Ee, nakit var mı üzerinde?
Var.
Yoksa doldurayım diyecektim.
Sıkıntı yok.
Aga be, Taydos, Taydos. Nasıl okuyacağım bilmiyorum. <laughs> Ee, bu. Şimdi bir tane de şu. Abi yemek daha çok hızlı geliyor. on tane alıyorum. Bundan da altı tane alıyorum. Bence dengeli olacak.
Emir Bey, tamir kitiniz var mı? Yoksa vereyim ben alışveriş yapan kadar bir bir arabamı bir tamir edebilir misiniz?
Bende var ya. Var sanırsam.
Bakabilir misiniz ya ben alışveriş yaparken?
Aynen var, bir bakayım. Pek açılmadı gibi ama. <laughs> Arabayı niye tamir ediyorum ki? Bozuk mu acaba? Değil gibi duruyor. Araba bozuk mu ya? Duman falan çıkmıyor ama.
Demin bozuktu ya. Demin çıkıyordu dumanlar.
Allah Allah. Bu hangi server?
Sesini duyuyorum ama bozuk sesini.
fivem Türk ya. Efendim?
Sesi geliyor ama bozuk gibi böyle motordan bir.
Neyse ben bir bakayım şu şeye.
Bence de bence de.
fivem Türk. Yok. fivem Türk müydü ya? Hemen doğru doğru bir şekilde söylüyorum.
Düzeldi sanırım.
Ee, fivem Türkiye V bir.
Motordan bir ses geliyordu araba hızlanınca da.
Doğrudur, doğrudur. Yeni arabaya olur arada öyle.
Aynen aynen.
Şimdi bir motele gidelim mi ya? Benim üstümde çok şey var.
Olur, hemen gidelim motele.
fivemtürk V bir, V iki kapanmıştı en son. İşaretleyeyim işaretleyeceğim.
İşaretleyin siz. Bu iyi.
Aynen. Ya bizim R P ilk başta o kadar hoş değildi ya. Çete R P'si yapamadık, beceremedik biz çete R P'sini. Çok saçma tartışmalar oldu. Ben çete başkanı yardımcısıyken gelip yeni üye bana atar yapıyordu. Çok çok saçma şeyler oldu. Oğlum, ben çıktım zaten sonradan çeteden. Çeteden sonra da S B kapandı. Ben hiç beğenmedim o R P'yi. Saldım orayı direkt. Şimdi bak. Şimdi zengin. <laughs> Ve R P'de hoş dönüyor. R P hoş dönmese zaten yayını açmazdım, direkt salardım. Aman aman.
Aman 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 aman.
Ee, içeri sokmak yasak. Beni sal buradan.
Pele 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 pele.
Dur, telefon çalıyor.
Pele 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 pele. Pele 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 pele.
Efendim?
Neredesiniz?
Ben moteldeyim.
Nerede?
Moteldeyim, motelde.
Rus nerede?
Yunus burada.
İyi tamam, geliyorum.
Kirayı iptal ediyorduk yine ya. Hayat sana gülmüyorsa. Abo, bende çok şey varmış. Şimdi şunlardan bir tanesini bırak. Başka bir şey bırakacak mıyım? Abi şunları bırak. Allah aşkına yirmi tanesini bırakır mısın şunları? Ben bunları herhalde cebime sokuyorum. Çantada taşımıyorum.
Efendim? Yazdım. Veriyorum.
E, sal sal keşke şunu.
Ver gözü.
bir, iki, üç,
Lan geçemiyor.
Hmm.
dört, beş, altı.
Başka bir şey yok. Yunus nerede ya?
Selam.
Aleykümselam.
İllegal eşyalara ihtiyacınız var mı?
Yok kardeşim, biz legal.
Hmm, Zırh falan yani.
Yok ya. Ben o işlere hiç bulaşmıyorum biliyor musun? Ben iş adamıyım.
Hmm. Ben bayağı büyük birine benziyorsun ya. Ben de araba alacağım.
Var bir büyüklüğümüz de bu işlerle pek şey değilim yani.
Hmm. Ya bir ben araba alacağım. Ucuz bir tane ne alabilirim?
Kardeşim Popidays'e gel. Popidays'te ikinci el araçta satıyoruz. Galerimiz var. Oradan da yardımcı oluruz sana.
Ya yok ama ben çok ucuz bir şey bakıyorum ben. Bende on bin var şu an. on bine de araç yok herhalde.
Yani on bine e, galeride bir motor vardı sanırım. Motor alabilirsin. En azından ayağını yerden kesecek şöyle.
Hmm.
En az e, veya bir, bir iki tur daha üzüm falan yapıyorsan üzüm yapıp e, daha iyi bir motor veya küçük bir araba da alabilirsin.
Hı, tamam. Teşekkür ederim.
Önemli değil. Buradayım, buradayım.
Tamamdır.
Telefon baka girdi ya. Şu telsize bağlansana sen de, var mı sende?
Binebiliyor musunuz? Hemen.
Kenevire gidelim mi?
Vallahi bilmiyorum, Alper abi burada mı? Uyuyor mu?
Yok burada.
Onu bir görmeye gidelim o zaman ya. Tel, telsize bağlansana varsa sende de.
Hayır, hayır yani. Fiscort da burada.
E, Bence
Kardeşim
Fiskort'talar.
bence şu anda gitmeyelim ama siz bilirsiniz.
Fiscort beni alakadar etmiyor. Ben uyuyor mu değil mi onu soruyorum.
E ne yapacağız ki başka?
Ben bir mekaniğe uğrayalım bizim bir, bir daha.
Gidebiliriz ya, bir bakalım. Bir mekaniğe gidelim.
Aynen.
Nereye gidelim?
Mekaniğe mekaniğe. Telsiz deneme.
Binin Emir Bey. Olumlu çalışıyor.
Emir Bey, siz G P S'i kullanırsanız
Hemen bakayım.
mekanik için.
Aa, bizim yer yine değişmiş ya sanırım.
Aynen aynen, bizim yer bir değişti.
Nerede ya bizim yer?
Mekanik yeri değişmiş.
Nerede ya? Nereye taşındı?
Bilmiyorum ki ben de.
Allah Allah. Dur bakayım. Şu değil. Ee, bu değil. Buradaydı. Bu. Bu da değil. Aa. Bizim galerinin oraya taşınmış. Hadi bir gidelim. İşaretledim. Bas bas. Tamam. Drop yok gibi. Umarım da olmaz.
Gidiyorum hemen, basalım birazcık.
Şunu alttan açayım da drop var mı oradan bakarız. Aman aman.
Aman aman aman.
Adam öldü ama.
Adam yamulttu beni ya.
Dur şuna bir bakalım.
Bence de.
La iyi misin?
İyi misin, iyi misin?
Ee, iyiyim iyiyim. Ee.
Oğlum ne iyi, bunu bir taşı ya yine.
Hayda. Gene mi içmiş bu araba sürmüş ya?
Ne hiçbir şey ya. Kaza yaptım bir adam. Aa.
Sizi bir hastaneye götürmemizi ister misiniz Faruk Bey?
Olur olur.
Emir Bey, arabayı siz sürer misiniz?
Gelmedik mi zaten?
Hastaneye götüreceğiz de be.
Biraz camına şey yapmış olabilirim de onu hallederiz, takma.
Ya hallederiz hallederiz, sıkıntı yok. Bir götürelim, yetiştirelim de bizimkine.
Hay ağzınıza sıçayım, bir günde kaza yapmayın ya. Bir günde kaza yapmayın yeter. Düzgün kullanın şu arabayı ya.
Bak gene duman çıkmaya başladı arabadan ya.
Hastane R P'sinden bıktım ulan. Ne anlamadım.
Bir araba bir kendini böyle bir bozup kendine geliyor, bir anlamadım onu ben bir.
Ya düzgün sür şunu, midem bulanıyor zaten.
Olabilir, bilmiyorum ya.
Ee.
Bir baktıralım bunu bir mekaniğe ya.
Aa evet, bir duman çıkar gibi o. Evet.
Araba mı gitti?
Bu araba niye motor kadar hızlı bozuluyor ya?
Bilmiyorum ki hiç.
Faruk Bey, ağrınız acilse koşarak gidebilirim.
Değil değil.
Tamamdır.
Hatta bırakabilirsin ya, yürüyebilirim.
Vallahi nesi bozuk bunun anlamadım ki ya. Dur şunu ben yine bir el atayım, tamir edeyim.
Tamamdır.
Ama araçtan inmeniz lazım lütfen. Tamam, beni bırakabilirsiniz ha, yürüyebilirim.
Ee, tamir şey elimde patladı. Bak ne yapalım biliyor musun? Sen Faruk'u al git arabanı kitle şu kenara itelim arabayı, ben yeni araba çıkartayım.
Ee, ben veriyordum tamir kiti sana ama.
Var mı sende?
Var var.
E ver o zaman ya oğlum. Abi hoş geldin.
Faruk Bey gelin yavaş yavaş. Gelin hastaneye doğru.
<laughs> Allah'ın manyakları. Siz hastaneye gitseniz tamir edip gelirim ben.
Tamamdır.
Bu kim ya? Hayda.
Olmuş olmuş. Telsizden konuş bakayım.
Ses deneme deneme.
Tamam gel.
Tamam çalışıyor. Yürüyebilecek mi atayım mı?
Yürüyor yürüyor. Sen arabayı park et hastaneye.
Bu...
Amaç ne birader senin?
Ne amacı birader?
Ben gelirken önüme kırdın ya. Kırmasam çarpışıyorduk orada.
Ha onu görmedim ya, onu kusura bakma, arabayı görmedim senin.
Ha.
Hasta yürüyor, ona bir sesleneyim dedim.
Okey okey. Okey. Hasta nerede?
Şu ee, kısa saçlı arkadaş ileride.
Beni görebiliyor musunuz? Anlamadım.
Okey. Buyurun. Buyurun.
Ne bu atarlı R P, herkes de bir atar atar.
Tabii gelin gelin. Gelin buyurun. Beni takip edin.
Allah.
Beni.
Adam bıçak çekip vuracak utanmazsa.
Nasıl oldu bir anda ya? Görünmez kaza işte.
Sen istersen nöbetçi doktora.
Hocam buyurun buyurun buyurun.
Ha, tamam doktora yazık. Şimdi sana bir şey söyleyeyim mi? Nöbetçi doktor daha ekonomik.
Geçin şimdi röntgen odasına.
Bu doktorlar kazıklıyor ya.
Ha, öyle mi?
Yani şöyle söyleyeyim. Ufak bir pay veriyorsun ama hallediyor direkt.
Anladım.
Nerede arkadaş?
O içeri yürüyor ya san sanırsam.
Yo.
İçeri girmiş olması lazım.
Ha burada burada okey okey. Buyurun. Buyurun yatın şöyle. Röntgeninizi çekeceğiz.
Fernando aktif geç Fernando. Aktif geçin gençler.
Girme iznimiz var mı bizim?
Yani steril bir alan, girmemenizi tavsiye ederim.
Bir yat
Girmeyelim girmeyelim gel.
İzin
Tamamdır o zaman.
yatamadım ama kalkamadım ama bu bacağım.
izin veya şey değil ama hem sizin hem onun sağlığı için.
Tamamdır.
Buyurun.
Ya bacaktan dolayı çıkamıyorum ya.
Poppy Days abone olmuş.
Ya
Teşekkür ederim abi.
Tamam. O zaman şuraya gelin. Şuraya yaslanın bakın. Şurada var ya röntgen cihazı var.
Oğlum steril militeril diyorlar. Bunlar dezenfektan falan kullanıyor mu?
Ha, şuraya.
Muhtemelen kullanıyorlardır steril dediğine göre.
Şuraya e, göğsünüzü yaslayın.
yatağa doğru mu yoksa buraya doğru?
Şuraya şuraya.
Belli bir kural olması gerekirdi bence.
Göğsünüzü yaslayın. Şuraya.
Şimdi ama araba kullanıp o eldivenlerle falan falan gelip burada e, tedavi ediyorsa sıkıntı.
Şurada şey var ya. Şuraya göğsünüzü yaslayın. Tamam. Nerenizde şimdi şikayet vardı?
Aa, bunu bir konuşalım ya.
Yani bir eldiven değiştirmiyorsun.
Sol bacak.
Bak şuraya eldiven koymuşlar.
Tamam, ben onu gördüm.
Adam değiştirmiyor.
Yaslayın oraya.
Görüşürüz abi.
Evet. Ee, bacağınızı
Abi bizim Fernando uyumuyor. Uyanık.
biraz.
Gerçi telsizden konuşmuş muydu o ya? Ben telefona bakıyordum o sıra.
Konuştu galiba. Ben de öyle duydum da.
Tamamdır. Şöyle bir
Aa, Mahir, Mahir'le tanışmış mıydık biz? Tanıdık geliyor ama.
Tanıştık tanıştık. Biz mekanikteydi bizim Mahir. Dayı onu göndermişti ya galeriye. Müşteri varmış. Oyalanıyordu, kızmıştı dayı ona.
gelin odama geçelim. Buyurun.
Hatırlamadım ya. Bende B on iki eksikliği var.
Anladım.
Hocam sizin arkadaşınız mı bu?
Aynen aynen.
Evet evet.
Bir
Gelin gelin odama geçelim. Sonuçlar oraya gelecek.
Abi tutsanıza.
Röntgen çektik hastanın da nesi var diye.
Bir tutsanıza. Aa.
gel sen gel.
Onu bir al sen.
Oğlum amma da ağır mısın? Kaç kilosun lan? Kapıyı açsana.
Lan gel buradan.
Oğlum çok ağır. Öküz herif kaç kilosun?
<laughs> Oğlum dur, adam hasta, öyle deme ya.
Bunu unutmayacağım.
Lan neyini unutmayacaksın, gitti yat ya.
Buyurun buyurun.
Bildiniz mi?
Buradayım.
Benim gözlerde sıkıntı var herhalde ya. Benim gözlerde sıkıntı var herhalde. Arada Faruk Maruk böyle bir göremiyorum.
Ee,
Evet evet oluyor oluyor, hastanede sıkıntı var.
Faruk'u bir alsaydık. Faruk oturdu buraya.
Oturayım mı?
Kalkıyor muyuz? Tamam. Aa.
Faruk gelin buraya Faruk Bey. Gelin.
Tabii tabii buyurun buyurun. Buyurun.
Abi Faruk ciddi misin? Her neyse hasta otursun, sıkıntı yok. Ee, neydi durum?
Buyurun. Şimdi röntgenini çektik arkadaşın nesi var diye. Onların sonuçlarını bekliyoruz.
Anladım.
Ee, şöyle oturabilirsiniz karşıya biriniz.
Yok ya, ben biraz hiperaktifim, ayakta dursam sıkıntı yok.
Tamamdır.
Yunus sen otur istiyorsun.
Yok ya, ben de ayakta duracağım.
iki yüz kırk ikinci kasınızı kullanarak ya da sandalye otur kasınızı kullanarak.
Ee, evet sonuçlar gelmiş şimdi.
Aman doktor bey, kırık yoktur inşallah.
Bakıyorum.
Aa, bizde bandaj yok. Peki, peki, peki doktordan bir ağrı kesici dızlamamız yok mu? Dur dur ben bunun bir R P'sini göndereyim. Doktor bey.
Buyurun.
Ya benim arada böyle bir çok sinsi sinsi başım ağrıyor. Doktora daha önce gözükmüştüm, hiç böyle bir şey e, yok demişlerdi, hani ilaç atın geçer demişlerdi. Benim cepteki ilaçlar bitti. Onu size bir yazdırabiliyor muyum ya?
Tam onu onu yazalım, onu yazalım da. Şu arkadaşın. Şimdi e, bu arkadaşın sol bacağında e, hafif bir ezik var ama yani o çok da bir endişelenecek bir durum yok. Hani açıkçası yani nasıl endişelenecek bir durumu yok. E, cerrahilik bir durumu yok. E, cerrahilik bir durumu yok.
Aldım gençler.
Ama oranın dolmasını bekleyeceğiz.
Güzel güzel.
Ee, oranın dolmasını bekleyeceğiz ama hani nasıl dolmasını bekleyeceğiz? İlaçlarla destek vererek orayı doldurması dolmasını bekleyeceğiz. Ama hasta e, hani çalışıyorsa istirahat raporu vereyim.
Ee, istirahat raporu, rapor e, dilim sürçüyor benim bazen.
Çünkü
İstirahat raporuna gerek yok da bir böyle ne bileyim ne, ne vitaminiydi ya? K mıydı, D miydi, C miydi? Bilmem ne vitamini kemiklere iyi geliyordu. Ondan böyle bir destekle ayağa kalkar aslında.
he, bütün vitaminlerin e, kemiklere e, şeyi vardır. Yok, reçetesini ilaçlarını yazacağım da hani çalışıyorsa bir yerde diye ben şimdi bir iğne verdim e, ağrısının geçmesi için. Hani e, ağrısının geçmesi için bir iğne verdim. Ağrıyordu ora- orası. Yani kişi o şikayetle geldi zaten. Doğru mudur?
Ee, evet.
He, e, geçmesi için bir iğne verdim. Sabah akşam kullanılacak dört tane iki gün. Hani en azından iki gün çalışıyorsa çalışmasın, çarşıya çıkıyorsa çıkmasın, istirahat etsin en azından iki gün. E, şey bitene kadar, iğneler bitene kadar. Gelsin iğnelerini yapalım burada. E, olumlu. Şimdi saat kaç? E, <clears throat> ş- e, odamdayım. Gelirseniz. Şimdi şeyde bu e, ameliyathanenin ilerisinde var ya sol tarafta.
Bu arada şey fark ettim. Abonelerde yüklediğim e, küçük resimlere gözükmüyor.
Administratör odası.
Ona bir bakmam lazım yayından sonra.
Oradayım.
Benim seste sıkıntı var?
E, yani dediğim gibi hani dört gün en azından hani o bacağının üstüne yüklenmesin.
Yok.
Öbür bacağınızda şey yapın. Hani arkadaşlar olarak da siz ona destek çıkın. Evinde bırakın.
Tamamdır.
E, o şekilde ben gene reçetesini yazayım şimdi. Hani
Teşekkürler doktor bey.
önemli değil. E, ama siz yani dediğim gibi arkadaşınıza destek olun.
Peki doktor bey, e, size o kadar zahmet verdik falan, bir yardımcı olalım, bir I B A'nızı alabilir miyim?
Yok yok, e, bizim görevimiz bu. Ben para maaşımı da almıyorum zaten ben.
Doktorum sıkıntı nedir?
E, arkadaşın bacağı e, ağrısı, bacak ağrısı da geldi de bir kaza atlatmış.
Hı. Hı hı.
Onun bir röntgenini çektik. Fakat e, herhangi bir sıkıntı göremedim.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Hafif bir ezilme gördüm.
Hı hı.
E, ona da cerrahilik bir durum göremedim. Gene siz bakın istiyorsanız röntgen şeylerine de. E, oranın dolmasını bekleyeceğiz ama cerrahi olarak dolmasını beklemeyeceğiz.
Bakayım. Bir sıkıntı yoktur ya.
İlaçlarla destek vererek dolmasını bekleyeceğiz. Ben ağrısının geçmesi için hani hafif bir ağırlıkta e, iğne verdim dört tane.
Hı.
En azından hani iğneler bitene kadar o ayağın üstüne yüklenmemesini söyledim.
Röntgen diye mi yazılıyor?
İyi yapmışsın.
İstirahat etmesini söyledim.
Hı hı.
O şekilde ben reçetesini de yazayım şimdi.
Tamamdır yazsın.
Emir yardım etsene kalkayım.
Yunus yanında, onu söylesene.
Siz direkt kucağına alın ya.
Hemen.
Hı.
İyisi, en iyisi.
Evet, sağ ol. Teşekkürler doktor bey.
Durun bir
Kolay gelsin.
Önemli değil, ne demek.
reçete yazsın adam.
Yazıyorum.
Doktor bey, konuştuğumuz gibi bana da bir ilaç reçetesi falan.
Yazacağım yazacağım.
Başka bir sıkıntı var mı doktorum?
Yok. Şu anlık bir sıkıntımız yok. Teşekkür ederim.
Oğlum adamın manzaraya bak lan.
Şöyle vereyim ben size.
Musa alabilecek misin reçeteyi ya?
Alayım ben hemen.
Şöyle bir. Tamamdır. Size de yazalım.
Aynen, bir güzel olur. Ağrı kesici ilaç.
Ee, şeyinizi alalım. Ee, numaranızı alalım. Bakalım sistemden hangi ilaçları kullanıyorsunuz. Hangi ilaçlar bitmiş.
Ee, ayakkabı numaram mı?
Ee, yani kimlik numaranız.
Ha tamam, üç yüz altı. Oğlum bunların böyle bir sistemi vardı lan.
Terfini düşüneceğim, tamam mı?
Tamamdır. iki yüz altı mı dediniz?
<laughs> üç yüz altı.
üç yüz altı tamamdır. Ee, üç yüz altı.
Bunların böyle bir sistemi varsa vermez bu arada.
Ee, evet. Ha, bir ilacınızın şey bitmiş. Bir galiba şeker ilacı kullanıyorsunuz galiba. İnsülin direnci bir ilaç kullanıyorsunuz. Doğru mu?
Yok, şeker hastalığım yok da bir ara çok şekeri mekeri abartmıştım. Ondan öyle bir şey vardı.
Ha, öyle bir şey vermişler. Onun şeyi bitmiş.
Aynen aynen.
Başka ne ilaç kullanıyorsunuz? Burada gözükmedi.
Başka şey var bende. Adı neydi? Ee, bir saniye ya.
Ne sıkıntınız vardı bakayım ben.
Sürekli böyle bir baş ağrısı falan oluyordu ya. Adı neydi ya? Hastalığımı unuttum.
Migren.
Ha, migren migren, evet evet migren.
Ha, migren ağrısı için. Ha. Migren ağrısı için burada iğne verilmiş ama onun daha süresi dolmamış.
Onun süresi dolmamış daha.
Ee, ne yapacağız?
Yani yazarım, iki günü kalmış zaten süresi dolmasına. Yani ta iki gün sonra alın.
Tamam, ben iki gün sonra alırım o zaman.
Ben yine seni size reçetenizi yazacağım ama iki gün sonra götürün şeye, eczanenize, sıkıntı çıkmasın. Hani benim adıma da sıkıntı çıkar.
Mahir gel Mahir.
Hani sizi kırmadım, şey yaptım.
Tamamdır. Bir de yanınızda varsa bir ağrı kesici alabilir miyim ya?
Ee, ben vereceğim. Ee, hani benim adıma da sıkıntı çıkar, sizin adınıza da sıkıntı çıkar. Ee, hani iki gün sonra götürürseniz eczaneye daha iyi olur.
Tamamdır.